Tamam.
Ya, devam işte. Ama yavaş git, korkuyorum ben.
Aha. Yo yo basmıyorum abi.
Ne basmıyor?
Hayvanlar abla.
Atakan'ın arabadaki televizyon bizim evdekiyle eşdeğer yani.
Bak.
<laughs>
Bunu izliyorum zaten, bir gün Allah bir koyacağım bir yere. Aa sen ne güzelsin.
Karen, ne yapıyorsun lan?
Sen niye öne geçtin de baban geçmedi?
Atakan'ın kız arkadaşı.
Ah sevgilimleyiz. Tatlılığa bak. Güzel mi ekran?
Güzel.
E senin olsun, eve götür.
Onu koparıp alırım, takarım arabaya.
Bir BMW olmasa da ayağımızı yerden kesiyor.
<laughs> Avukatım orospu. Serhat Bey'e gelsin.
Geç dayıcım, geç hadi. Sür Sedat abi. Yanaşacaksan dörtlü yaksa.
Acele etme.
Yok geçse.
<laughs> Sedat arkada korkuyor. <laughs>
Sedat abi alışık değil çünkü arkaya.
Acelemiz yok ki, geziyoruz.
Hayır dörtlü yaksa geçeceğini anlasam. Düz gidiyorum. Sedat abi.
Düz git ya, geziyoruz işte.
Atakan biraz gezdir bizi. İlk defa Sedat'la arkada gidiyorum şu an.
Ya Sedat abi öne geleydi. <laughs> Adam arkada geriliyor.
Çok heyecanlandım, arkadayız. <laughs>
Var mı? Ben de ilk defa sizi yan yana görüyorum bir yerde. İyi arada ben sizi eve bırakayım böyle. Sedat abi sen arabayı alma. Baksana Gülcan abla.
Zaten bu gidişle alamıyoruz.
Gülcan abla seni özlemiş valla.
Var ya en son evlendiğimiz zaman bir kere oturduk mu iki.
Ay maşallah.
Biz Sedat'la hiç yan yana oturduk.
Dur şu yeni şarkımı açayım, çok güzel. Hemen.
Bakayım.
Şu şey var ya, sevmedim deme bana bana.
Aynen.
Sesini açmıyorum bilerek, arkada çok sıkıntı olur diye.
Bak ne güzel ekran alacaktım arabaya. Ekran parasıyla gittik. Bakım yaptırdık. Yazı alacağım ama.
Atakan hediye alır sana.
Alırım lan Sedat abiye canım feda. Kaç para bir ekran Sedat abi?
Bilmiyorum ki, seninkiyle aynı.
Bizim arabanın ekranı var ya.
Ağladım şarkıda gülerim neden mi?
Klip oynatmıyor ki.
Dertli çalar sazım dertli dertli. Yanık bir türkü gibiydin başıma geldin.
Kız arkadaşım sesini aç dedi de ondan açtım.
Cancağızım hayallerim aklıma gelmiş. Gidenler kalanları tanımıyor dersin. Bir de utanmadan yüzüme gülüyorsun. Sırtladım dertleri omzuma gidiyorum. Çektiğim sefa değil dert diyor biliyorsun. Yüzüme baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yara var, var, hayatım yalandan. Ay ay ay. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yara
Özel şoförümüz
Emrinizdeyim 7/24.
var, var, hayatım yalandan.
Atakan.
Bir telefon kadar uzağınızdayım.
Ay ay ay.
12 yıldır Sedat'la bizi yan yana gördün ya. Öyle olsa da gam yemezsin.
İlk defa görüyorum harbi. Şuradan size bakıyorum, <laughs> ne yapıyorsunuz diye.
Bir de utanmadan yüzüme gülüyorsun. Sırtladım dertleri omzuma gidiyorum. Çektiğim sefa değil dert diyor biliyorsun. Yüzüme baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar var.
Sağdan.
Hayatım yalandan.
Arkadaşım beğendiniz mi?
Sevmedim deme bana
Beğendin mi?
Onun da hoşuna gidiyor değil mi?
Çok. Bak bakalım bir. Ah ah. Ve 12 sene sonra ilk defa gördüğüm aşıklar.